Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yılmaz Kadan. Bugün size Linux terminalde sık kullanılan bazı kodlardan bahsedeceğim. Bunlar başlangıç düzeyinde olan bazı komutlar. İlk olarak terminali ilk açtığımız zaman giriş yapmış olduğumuz kullanıcı home dosyasında başlar. Eğer hangi dosyanın içinde olduğumuzu bilmek istiyorsak pwd komutunu yazarız. Evet, pwd komutunu yazarız. İlk olarak Ctrl Alt T tuşuyla Ubuntu'da terminali açıyoruz. Terminale pwd yazıyoruz. Şu anda hangi dizinde bulunduğumuzu gösterir. Şu anda sağdan başlayıp sola doğru ilerler. Yani root'tan, özür dilerim. Buradan başlıyor. Root, home ve Yılmaz. Root dizini Linux çekirdeğinde temel dosya dizinidir. Ama biz home ve Yılmaz'dayız. Yani Ubuntu'nun kurmuş olduğu, işletim sisteminin kurmuş olduğu dosya dizinleri. Daha sonra herhangi bir dizine geçmek istiyorsak cd komutunu kullanırız. Cd küçük büyük harfe duyarlıdır. Bu nedenle küçük büyük harf duyarlılığına dikkat ederek kullanmamız gerekir. Hemen cd yazıp ben masaüstü dizinine erişmek istiyorum. Şu anda masaüstü dizinine girdim. Gördüğünüz gibi şu mavi belirteçle o dizinde olduğumu söylüyor. Tekrardan pwd komutunu kullanarak bunu teyit edebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu an teyit ettik. Daha sonra geldiğimiz bir önceki dizine dönmek için cd tire yazarak, enterlayarak dönebiliriz. Ama ben tekrardan cd komutu ile masaüstü dizinine erişmek istiyorum. Evet. Bundan sonraki bir sonraki komutumuz mkdir komutu. Bir klasör veya dizin oluşturmamız gerektiğinde kullanılır. Örneğin test adında bir tane dosya oluşturalım. Hemen gelip buraya mkdir yazıyorum ve buraya bir klasör oluşturacağım. Adını da deneme koyuyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz gibi masa üstüne geldi. Tekrardan cd diyorum. Deneme diyerekten deneme klasörünün içerisine girmek istiyorum. Evet, şu anda deneme klasörünün içerisindeyim. Kendim de açıp bakalım. Şu an boş. Evet, bir sonraki komutumuz. Bir sonraki komutumuz touch komutu. Touch komutu herhangi bir dosya yaratmak için kullanılır. Tüm uzantıları kabul eder. Hiçbir şey yok yani daraltması yok. Bu konuda çok esnek. Herhangi bir daraltma yok. Ben gelip buraya şu anda gördüğünüz gibi deneme klasörünün içerisindeyim. Touch diyorum. Özür dilerim, biraz küçük küçük yazmam gerekecek. Touch diyorum. Bir metin belgesi oluşturmak istiyorum diyelim.
Denemeler.txt diyorum. Enter'lıyorum. Şu anda denemeler.txt belgesi oluşturuldu. Evet, bundan sonra farklı bir komuta geçelim şu anda. Cp komutuna geçmek istiyorum. Cp komutu ise şöyle yazılıyor. Cp. Cp komutu da copy paste'ten geliyor. Cp yazıyorum. İki parametre alıyor. Birincisi hangi dosyayı kopyalamak istiyoruz? İkincisi ise hangi dizine kopyalamak istiyoruz? Ben şu anda bulunduğum dizindeki denemeler txt'yi masa üstüne kopyalamak istiyorum. Bu nedenle denemeler.txt yazıyorum. İkinci argüman olarak da konum belirleyeceğim. Root'tan başlayarak home bir saniye, neydi benim kullanıcı adım? Aynen, Yılmaz. Ve buradan da masaüstü dizinine kopyalamak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu anda masa üstüne denemeler txt geldi. Kopyalanmış bir şekilde. Çünkü orijinali burada şu anda. Bundan sonra göstermek istediğim komutlardan birincisi mv komutu. Dosyaları komut satırı yoluyla taşımak için kullanılır. Bir dosyayı yeniden adlandırmak için mv komutunu da kullanabiliriz. Bu da aynı şekilde iki parametre alıyor. Şu an bulunduğum konumda denemeler txt var. Denemeler txt yazıyorum. Pardon. Terminale gelip biraz büyüteyim isterseniz. Evet, şu an terminale geldim. Mv yazıyorum. Mv yazdıktan sonra bu da iki parametre alıyor. İki argüman alıyor. Birinci argüman olarak ismini değiştirmek istediğimiz dosyayı belirliyoruz. Ben denemeler.txt yazıyorum. İkinci argüman olarak da yeni dosya ismini, uzantı dahil olmak üzere yeni dosya ismini belirtiyorum. Ben bu sefer dosyam .docx demek istiyorum. Enter'lıyorum. Gördüğünüz üzere dosyam docx olarak güncellendi. Bakayım şu an kayıt, evet kayıttayız. Göstermek istediğim bir diğer komut ise clear komutu. Clear komutu ile terminaldeki tüm yazılanları silebiliyoruz. Gördüğünüz üzere sildik ve şu anda bulunduğumuz deneme klasörünün içerisindeyiz. Daha sonra göstermek istediğim bir komut var. Bu komut ise reboot, özür dilerim, reboot komutu. Reboot. Bu tekrardan, yani yeniden başlatma komutudur. Enter'ladığımızda gördüğünüz üzere şu anda yeniden başlıyor Ubuntu serverımız. Tüm Linux serverlar için geçerli bir koddur o. Evet, birazdan yeniden başlayacak. Ben burada videoyu durdurayım.